Ezber Bozan TV'den herkese merhabalar. Bugün kıymetli bir konuğumuz var. Profesör Doktor Gazi Özdemir, öğretim üyesi, Kur'an araştırmacısı. Profesör Doktor Gazi Özdemir'le İhvan-ı Safa nedir? Bu kavramı konuşacağız ve reenkarnasyon kavramını onunla beraber masaya yatıracağız. Hoş geldiniz hocam.
Teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Şimdi dünya okulundan hedef öğrenci Nuh'un nefs derslerinde başarılı olması. Pozitif enerjisini yükseltmesi, negatif enerjisini ve frekansını düşürmesi. İşte bu eğitim ile mezun olma aşamaları şeyden başlıyor, Allah'ın tekliğinden başlıyor ve 5 basamaklıdır diye bir sonuç çıkardım ben Kur'an araştırmacılığım sayesinde. Ve ilk basamak 7 konulu anlaşma konusundan Allah'ın tekliğini kabul etme basamağı. Buna da Müslümanlık basamağı der Kur'an. İkinci basamak Kur'an'daki imanın 5 şartını kabul etme. Yani Allah'ın gene tekliği, ahireti, melekleri, peygamberleri ve kitaplarını kabul etme. Bu da imanın 5 şartını kabul etme. Bu da ikinci basamak, dünya okulunda mezun olmanın basamağının ikinci basamağı. Ve dördüncü, üçüncü basamakta salih işler, yani salih ameller, yani Allah'ın yarattıklarına faydalı işler yapma. Üçüncü basamakta bu. Salih işler gerçekleştirme. Faydalı işler yapma. Buna da muhsin olmak basamağı diyoruz. Üçüncü basamak. Dördüncü basamak imanlı muhsin. Yani Müslüman, imanlı muhsin, ne Kur'an mümin der. Dördüncü basamak mümin olmak basamağı. İşte Hud suresi 10. ayet müminler kardeştir der. Müminler basamağına, dördüncü basamağa ulaşmış olan kişiler kardeştir der. Bakın Müslüman kardeştir demiyor. İman edenler kardeştir demiyor. Muhsin olanlar kardeştir demiyor. Müminler kardeştir diyor. Bu önemli bir saptama. Ve son beşinci basamakta insanı kamillik basamağı, salih amelleri, yani nefs dersleri temelli olan faydalı işleri yapmayı başaran kişi %90 üzerinde başarmışsa bu insanı kamildir. İşte dünya okulundan mezun olmayı başarma insanı kamil ve mümin olanlar için mukadderdir. Ve bu o zaman ne amaçtan dünya okuluna eğitime geldik sorusu var.
Evet.
Bu kadar sınavlar, bu kadar ayrıcı bir yaşam ne elde edeceğiz? Ne amaçtan geldik? 10. yüzyılda, yani buradan demek ki 10 asır önce Irak'ta Basra kentinde bir cemiyet kuruluyor ve bu cemiyet İhvan-ı Safa tarikatı. İhvan-ı Safa Cemiyeti. Ve bunlar düşman olmayan toplumlar, birbirlerine görüş alışverişi yapan toplumlar şeklinde yapılanmalar ta o zamandan beri var. Ama kavga etmeyen, düşman olmayan, görüşlerle birbirlerini destekleyen toplumlar. Ve bunların İhvan-ı Safa toplumu şöyle bir cümle kullanıyor, bir sonuca varıyor görüş olarak. Diyorlar ki insan nefsini terbiye ettiğinde beşer mertebesinden ilahi görevli dediğimiz meleklik mertebesine yükselir. Ve böylece iyilik ve kötülük yurdu olan dünyadan beka ve devam alemine gider şeklinde bir görüş bildirmişler. Ta 1000 sene önce. 1200 yılında yaşamış olan Mevlana ve 1200'lü yıllarda yaşayan Mevlana Celaleddin Rumi, ben cemadattan yani nebat öncesindendim der. Öldüm, yetişip gelişen bir varlık nebat oldum der. Nebatken öldüm, hayvan suretinde zuhur ettim. Hayvanlıktan da geçtim. Hayvanken de öldüm, insan oldum. Artık ölüp de yok olmaktan neden korkayım? Bir hamle daha eleyim, insanken öleyim der ve melekler alemine geçip kol kanat açayım der. Mevlana'nın sözü. O zaman demek ki ruhların,
Bir reenkarnasyon mu var hocam?
şimdi ona geleceğim zaten. Yani demek ki ruhların dünyadaki eğitimi ta şeyden başlıyor. Organik ve inorganik elementlerden başlıyor. O elementlere idare etme elementleri, maddenin ilk en küçük elementlerini kullanıp ve onu başarma aşamasından bitki aşaması, çok hücreli canlı aşamasını idare etme aşamasına yükseliyor ruh, tekamül ediyor. Sonra bitkiyi iyi kullanma, bitkiyi idare etme, onu yaratma, onu şekil verme becerisini gerçekleştirme aşamasına yükseliyor. Sonra hayvan bedenini kullanma, onu başarma aşamasına yükseliyor. Ondan da geçtikten sonra en son insan bedenini kullanma yetkisine sahip oluyor. Ve insan bedenini kullanma başarısını dünya okulundan mezun olmayı başarınca da o zaman ilahi görevli olma başarısını elde ediyor. Şimdi bu bilgi Mevlana'nın bilgisi, İhvan-ı bilgisi. Şimdi bu bilgiler İhvan-ı Safa'nın daha sonra 1300'lü yıllarda Kırşehir'de Aşık Paşa da aynı görüşü kitabında yazmış. O da Türkçe Mesnevi diye tanımlanan bir eseri var Aşık Paşa'nın, Kırşehirli'nin Gaybname diye. Orada da aynı ifadeyi kullanıyor. Gene Tekamül serisini ve bu tarihi bilgilere göre ruh eğitimine okul üniforması olarak önce cansız elementleri kullanıyor, sonra bitkileri, sonra hayvanları, sonra insan bedenini kullanıyor. Bunu açtıktan sonra da melek ilahi görevli oluyor. İlahi görevlinin ismi melek. Şimdi dolayısıyla böyle bir bilgiyi ben elde edince Kur'an'ın araştırmasını yıllar içinde yaptığım için acaba buna ilişkin bir ayet var mı diye düşünmeye başladım. Ve Kur'an'da Araf suresinin 20. ayetini buldum. Araf suresinin 20. ayeti şöyle der. Şeytan Adem ve eşinin içlerinde gizlenmiş olumsuz hırs ile yemek yeme nefslerinin uyanması üzerine kendilerine musallat oluyor ve telkinde bulunarak Rabbinizin ikinize bu ağacın meyvesini yasaklamasının sebebi ikinizin birer melek ve ebedi yaşamlı olmamanız içindir deyip kandırmaya başlıyor. Şimdi bu ayet demek ki Adem ve eşinin Dünya Eğitim Okulu'ndan mezun oldukları takdirde ilahi görevli olacağının bilgisini veriyor bu ayet. Onu çıkarmış oldum ve önceki İhvan-ı Safa grubunun, Mevlana'nın ve Aşık Paşa'nın sözlerinin Kur'an'da Araf suresi 20. ayetine dayandığını belirledim. Şimdi çünkü Mevlana'da, Aşık Paşa'da, İhvan-ı Safa'da bütün görüşlerinde Kur'an'ı temel almışlardır. Ve Kur'an temelli bir görüşler ileri sürmüşlerdir. Ben bir kitap yazdım. Kur'an'ın kulu kölesi Mevlana diye. Ve bu kitapta Mevlana'nın Mesnevisi, Divan-ı Kebiri ve diğer kitap, 5 kitabında Kur'an'da 1700 ayetten faydalandığını buldum Mevlana'nın. Ve Kur'an temelli görüşleridir Mevlana'nın görüşleri. Şimdi dolayısıyla Dünya Okulu öğrenci ruhların melekliğe yani ilahi sistem görevlisi olmaya yükselmelerini sağlayacak.
Bir de daha önceki ilkel insanımsı neslin yerine halifelik görevinde başaracak. Şimdi dolayısıyla bütün insanlar hep bu ilahi sistem görevliliğine yükselme, tekamül etme eğitimi için dünyaya gelmiş oluyorlar. Yani bizler birer ilahi görevli olma öğrencisiyiz ve bu eğitimdeyiz. Boşuna dünyada yaşamıyoruz. Şimdi dolayısıyla ruhların büyük çoğunluğunun dünya eğitimine geliş ana nedeni nefs dersleri temelinde meleklik eğitimi ve diploma almak. Bu bir. İkincisi, şimdi acaba dünya okuluna gelen ruhların, öğrenci ruhların bir kısmı ilk defa dünyaya gönderiliyor. Ve yeni öğrenci, birinci sınıftan başlıyor dünya okulunun eğitimine. Ama bir kısmı da daha önceki gönderilişlerinde mezun olamamış. Ve kaldığı nefs derslerinden eğitime devam için tekrar dünyaya gönderilmiş. Buna ister reenkarnasyon deyin, ister eğitime devam deyin, hangi ifadeyi kullanırsak kullanalım. Şimdi yine bir kısım öğrenciler dünyaya gönderilince daha önceki yaşamlarında orta veya iyi olan puanları var. Dünya okulundan mezun olmayı kazanmışlar. Ancak diyorlar ki biz puanlarımızı yükseltmek istiyoruz. Hayda, bir daha o zaman puan yükseltme yaşamı tanınıyor onlara. Bu da yine bir ifade olarak reenkarnasyon diyelim. Kaç defa gönderiliyor diyelim, bilmiyoruz. Bir zan üzere konuşuyoruz. Şimdi az bir kısım öğrenci başka ruhların sınavlarında görevli olmak üzere gönderiliyorlar. Ama bu görevi yaparken hem başkalarının sınavlarında görevli oluyorlar, hem de bu görevden de sınava tabi tutuluyorlar kendileri de. Ondan da yine eğitimdeler. İşte bu dolayısıyla birbiri için sınav öğrencisi olma avantajı bir dünyaya geliş amaçlarından biri de bu. Bunu nereden çıkarıyoruz? Furkan Suresi 20. ayet bize söylüyor bunu. Ben kendim çıkarmadım. Ayetlerden çıkarıyoruz dikkat ederseniz hep. Ve Furkan Suresi 20. ayet diyor ki, ey insanlar, gerçekte biz sizi birbiriniz için bir sınav aracı yaptık ki doğru ve yanlış yolu hanginizin sapmış olduğunuzu belirleyelim. Ve şüpheniz olmasın ki Rabbin her şeyi en iyi görendir der. Şimdi dolayısıyla Biz aracı olmak amacıyla bazı ruhlar dünya elbisesi giydirilip dünyaya gönderiliyorlar. Şimdi bunların arasında ya annesinin karnında ölen erken ölüm çocuklar var veya bebeklik çağında ölen bebekler var. İşte bunlar hepsi esasında o aile için birer görevli öğrenci ruhlardır. Onlar kısa sürede gelirler ve giderler. Görevlerini bu şekilde yaparlar. Ve kaç saat kalırlar? Bunların bir kısmı kaç saat kalır, bir kısmı birkaç gün kalır, bir kısmı birkaç ay, bir kısmı çocukluk döneminde yaşar, o şekilde vefat eder gibi. Yani bunlar erken ölenlerin çoğu hep görevli, başkalarının yaşamı için görevlendirilmiş ruhlardır. Şimdi bir de özürlü doğanlar var. Onlar da bana çok sorulan, niye özürlü doğuyor? Özürlü doğanlar da esasında yine onlar da başkalarının sınavlarında görevlendirilmiş. Şimdi Allah'ın düzeninde çünkü adaletsizlik, haksızlık ve düzensizlik yoktur. Kesinlikle. Bedensel veya zeka özürlü olan doğanlarla ilgili şöyle bir yorum yapmamamız gerekir. İşte şu nedenden özürlü doğdu, bu nedenle özürlü doğdu. Onu sen bilemezsin. Hiçbir insan bilemez ve bu konuda fikir ileri sürmemiz mümkün, yanlış olur, şirke girmiş oluruz. Çünkü gerçeği ancak Allah bilir diyeceğiz. Şimdi bu insanların esasında engelli çoğu doğanların ama doğuş amaçları çektikleri sıkıntılarla tekamül etmek. Özürlülükleriyle tekamül etmek. Onun için onların tekamül yolları biraz zordur. O nedenle onlara yardım etmemiz gerekir, desteklememiz gerekir. Yine bunların engelli olanlar bir kısmı merhameti öğrenmek amacıyla etraflarına ve yine sevgiyi, fedakarlığı öğretmek ve öğrenmek amaçlarıyla ve ailelerine de birer sınav aracı olarak olumlu kazançlar sağlamak amacıyla doğarlar. Onun için her gördüğümüzü göründüğümüz şekliyle değerlendirmeyeceğiz. Her gördüğümüzün arkasında başka gerçekler var, bilmeyeceğimiz gerçekler var ve o gerçekleri sadece ilahi sistem görevlileri bilir. Şimdi dolayısıyla ilk defa veya tekrar doğuşta dünyaya gelenler, bunlar bir kısmı olumlu nefsleri ön planda olarak doğabilirler. Bir kısmı da olumsuz nefsleri ön planda olarak doğabilirler. İşte olumlu nefsleri ön planda olanlar, olumlu nefsleri yükseltmek, olumsuz nefsleri azaltmak amaçlı doğarlar.
Yine olumsuz nefsleri önde olanlar ise doğmuş, kötü nefsler, olumsuz nefsler daha ağırlıklı o çocuklarda veya insanlarda. Bunlar da yine olumsuzluklarını azaltmak, olumluluklarını yükseltmek sınavları için dünyaya gelmişlerdir. Yani kötü niyetlidir, kötümserdir, kötüdür. İşte onu törpülemek amacıyla, iyilere bakarak, onlardan ders alarak, onları taklit etmeyi öğrenmek amacıyla gönderilmiş oluyorlar. Ve bir de görevli olarak dünyaya gönderiliyor ya bazı öğrenci ruhlar. Normal görevli olarak gönderilen var. Bir de özel görevli olarak gönderilen var. Şimdi normal olarak gönderirler, olumlu yönde örneklik görevlisi olabilir ve olumsuz yönde örneklik görevlisi de olabilir. Dolayısıyla olumluya yöneltmeye heveslendirici etki yaratmak amacıyla olumsuz nefsleri ağırlıkla doğanlar söz konusu. Ve yine az bir kısım insan, ruh daha doğrusu öğrenci ruh, özel görevli olarak gönderilir. İşte o özel görevli olarak gönderilen bu kişiler, bu öğrenci ruhlar, toplumsal fayda ve değişim sağlamak üzere bilim adamı özel görevlidir. Devrimsel yeniden yapılanma önerisinde bulunanlar, bu yönde çaba gösterenler özel görevlidir. Ve değişim yapmak üzere mücadele edenler özel görevlidirler. Ancak son olarak şu cümleyi kullanacağım ve konuşmamı bitireceğim. Bu özel görevliler gizli elçilerdir. Gizli görevlilerdir. Ve bunların kimler olduğu konusunda kesinlikle hiçbirimizin, hiçbir yaratılanın bilmesi mümkün değildir. Fikir ileri sürmesi de yanlıştır. Çünkü onların gizli görevli olanların kim olduklarını özel görevlilerin ancak ilahi sistem ve Allah ve görevlileri bilir. Ben bu konuşmamı şu anda bitirmiş oldum.
Çok teşekkür ediyorum. Büyük bir mutluluk ve büyük bir sabırla dinledim.
Bana bu tanıdığınız.
Çok güzeldi anlattıklarınız. Çok etkilendim. Çok teşekkür ederim. Yayınımıza katıldığınız için çok çok teşekkür ederim kıymetli hocam. Çok değerliydi bir sunduğunuz bilgiler.
Ben teşekkür ederim Hakan Bey. Sizlere ve ekibinize sağlıklı günler diliyorum. Huzurlu günler, iyi günler efendim.
Bu arada bizi izleyenlere de teşekkür ederiz. Bizi dinlediler, bizi izlediler. Onlar da sağ olsun, var olsun. Hoşça kalın.